Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, dün gördüğünüz gibi Creeper almıştım. Bugün ise Enderman aldım. Şimdi bunun açılımını yapacağız. Arkadaşlar kaç market gezdim bilmiyorum. Ama Steve bulamıyorum arkadaşlar. Domuzu buldum ama domuzu almak istemedim. E, ve Enderman'ı aldım. Ender Dragon'u da pek sevmemiştim. Steve'i de bulamadım. Yani. Evet, şimdi açıyoruz Enderman'imizi. Açamadım ya. <clears throat> Nasıl açacağım ki? Evet. Enderman'imizi çıkarttık. Evet, gördüğünüz gibi Enderman. Bence güzel duruyor ama kolları kürdan gibi aynı. Kürdandan kolları var. Creeper yanında böyle. Evet. Şöyle yapabiliyoruz. Bakın puzzle gibi oldu. Şöyle göstereyim. Bakın birleşiyor. Şöyle. Aradan bir sürü alıp gerçek bir Minecraft yapabilirsiniz. Yani. Gördüğünüz gibi. Enderman. Süper duruyor bence. Evet. Steve de olsaydı tam olacaktı ya. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Enderman'in gözüne bakmayın arkadaşlar. Hadi. on saniye Enderman'in gözüne bakmayacaksınız. Evet. Bakarsanız Enderman sizi bulur. Işınlanıp sizi öldürür. Evet. <laughs> Umarım bakmamıştırsınız. Bence görünümü bayağı iyi duruyor. Bayağı iyi ya. Bu da Creeper. Biraz daha yaklaş. Evet. İkisi yan yana böyle duruyor.
Böyle gidiyor. Creeper geliyor. Creeper bunun gözüne bakıyor. Ondan sonra bu ışınlanıyor birden. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Steve'i nerede arasam yoktu yani. Hiç bulamadım. Domuz var, domuzu da almadım. Yani. Gördüğünüz gibi. Daha çeşitli olsaydı tabii ki daha iyi olurdu ama bu şekilde. Evet. Minecraft dünyası. Paketini incelersek ise yine diğerinki gibi aynı resim var. Hiç değiştirmemişler. İşte Creeper'ı kovalıyor. Evet. <clears throat> Arkadaşlar Steve'i bulursam videosu gelir. Yani. Bu arada çok ucuza yirmi beş T L'ydi. Şoka, şoktan alabilirsiniz arabaları. Arabalar gelmiş yeni. Ben Aston Martin bulursam alacaktım da bulamadım. Yani. Yani tüm marketleri gezdim. Tüm şokları. Evet. Gördüğünüz gibi işte Enderman. Yanında da Creeper. Bakın. Creeper'ın elleri var artık. Creeper'ın eli oldu. Dı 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 dı.